Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen Horizon 2020 MAtchUp Akıllı Şehirler Projesi Final Konferansı, Antalya Valiliği, Akdeniz Üniversitesi, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası, Antalya İlçe Belediyeleri ve Meslek Odaları, kamu ve özel sektör temsilcilerinin katılımıyla Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşti.
Hızlı kentleşme ile birlikte ortaya çıkan karbon salınımlarının artması, iklim değişikliği, afetler ve doğal kaynakların hızlı tüketimine ilişkin sorunlar akıllı şehir anlayışının çözüm bulması gereken ana konuları arasına girmiş bulunmaktadır. Bu kapsamda Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yürüttüğümüz MAtchUp projesi ile depolamalı güneş enerji santralleri, akıllı ev otomasyonları, akıllı ulaşım sistemleri, elektrikli araçlar, akıllı trafik yönetimi ve sürdürülebilir bir dizi yenilikçi çözümler uygulanmıştır. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek önderliğinde planlı, kurallı, kimlikli kent olma hedefimizde her zaman olduğu gibi bugün de ortak akılla hareket ediyor, bu kenti hep beraber yönetmeye devam ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.